Evet arkadaşlar, böyle güzel'le ne yapacağımızı söyleyeyim arkadaşlar. Hastayım ben. Ee, ka- ka- bazı gün evde atıyorum video ama dışarıda video çekemedik. İyileştim ben arkadaşlar. Dışarı çıktık. Şimdi sizlerle bir günlük macera yaşayacağız arkadaşlar. Yavuz oraya çıktı. Yavuz kameraman saçma sapan saçma sapan şeyler kanalında. Yavuz kendi tanıtır kameraman olacak ama kendi tanıtır arada sırada. Ben de kameraman olabilirim.
Ha bilmiyorlar arkadaşlar benimki.
Tabletimi şimdi öder. Çıkalım arkadaşlar.
O videoda öyle şeyler denir mi ya?
Ne?
Videoda ödersin parayı denir mi?
Şaka tabii. Şaka çözün. Şaka şaka. Lan dur lan falan.
Şahana.
Dur lan.
Hadi şimdi Kaan tableti sen tut.
Selam senin ananı bacını bacını.
Videoda pek uygun olmazmış.
Evet arkadaşlar.
Dur. Şimdi ben şuradan çıkacağım, dur.
Evet. Woohoo. Au, au, au. Göte bakın arkadaşlar.
Nereden çıkayım?
Ne?
N- n- çıkayım mı bir yere? Şimdi nasıl ineceğim?
Şuraya çık. Şuraya çık.
Buraya.
Ha. Şöyle senin ananı bacını.
Dur ya da ilk önce sen çık.
Adam da sen duayı.
Tamam.
Nasıl çıkacağım? Huhuhu.
Te nasıl çıkacağını bilmiyor çocuk. Lan oğlum bitkileri eziyorsun ya.
Ne kim onlar? Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ayı? Ya. Ya ay ya. Ayı.
Oyunun hafif.
Ya ne var arkadaşlar?
Ne gülüyorsun oğlum orada Joker gibi? Kaan'ın götü şuraya saplanmış. Öyle dedi bana, öyle demedin mi?
Yo.
Dedin ya.
Ya yalan ya. Kamerada arkadaşlar böyle diyor. Çok maldır kendisi. <laughs> Organik mal.
Evet şu an kamerayı çeken kişi malın tası.
<laughs> Arkadaşlar malı püskülü.
Aha bir top buldum. Top buldum. Top buldum. Sünger Bob'lu top buldum.
<laughs>
<laughs> O da benim oldu.
Olsun.
Benim oldu.
Evet arkadaşlar, küçük bir çocuk bulduğu gördü.
Bir Lego parçası. Aha demir. Atlayabilir misin Kaan sen buradan?
Evet arkadaşlar, şöyle çağırıyoruz, çağırıyoruz.
Buradan itme beni.
altmış üç tane seni yalanı bari kadını kızını varlarmış.
Hadi buradan çıkacağım mı?
Ya ben de kaçım gitsin oraya. Arkadaşlar topluluğu ben de okulda çok şey buluyorum ama yani işte ya içine gelmiyor ya. Okulda çok şey buluyorum. Mendil buluyorum. Sakız buluyorum. Çiğ köfte buluyorum. Çiğ...
He he çiğ köfte.
Sonra ev buluyorum. Her şeyi buluyorum yani. Tabii ki bir şahane ev ev buluyorum da. Ee, yani o da fazlasını buluyorum arkadaşlar. Şimdi size aa şarj, şarj on dört. Evet arkadaşlar, bugün macera yaşayamayacağız. Bugün size mahalleyi tanıttık. Bu demirci çok saçma bir çocuktur.
Ne yapıyorsun oğlum?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sen sonlandır videoyu istersen. Sen bitirin, sen sonlandır.
Hadi iyi günler.
Sen de bitir. Evet arkadaşlar.